Mesaimiz bitti. Eve doğru yolculuk başlasın. Markete doğru gidiyoruz. Elif Hanım'ın istediklerini alacağız. Biz de markete geldik. Park edelim. Evet, markete gidiyoruz şimdi. Karabiberin fiyatı nedir böyle? Bağdat'tan mı geliyor acaba? Ahmet Duran'ın trolleme zamanı geldi. Onu almadığımı söyleyeceğim. Çıldıracak. İki de petit alalım. Çok sever. Alışverişimiz bitti. Eve doğru yolculuk başlasın.
Rukiye Hanımcığıma da selamlar, sevgiler o halde.
Ahmet Duran çok sinirlenecek. Gelir antikalar. Bekle Ahmet Duran! Bize mastika çal. Ben çıkıyoruz. Sürprizler. Evet, çıkıyoruz şöyle. Ahmet Duran tepkisi. Tepkisini göreceğiz.
Aa, babam bir şey almış.
Nerede Ahmet Duran? Nerede? Ay bir saniye, bunları sana almadım ki ben.
Kime?
Annen aldı. Buyur aşkım.
Ay teşekkür.
Anneni aldım, anneni.
Teşekkürler aşkım.
Tamam gel gel, bak ne diyeceğim, gel. Gel gel Ahmet Duran.
Aa, sana başka bir sürprizi var, gel.
Gel gel gel. <laughs> Bak bak ses geliyor bak. Bak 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 bak.
Aynısından almış gerçekten, gel.
<laughs> Gel.
E tamam, onları da bana ver.
Hayır, onlar Ahmet Duran'ın.
Bana ver ya.
Bunlar Ahmet Duran'ın.
Bana ver.
Ve başka sürprizlerim de var ona. <laughs> Geliyorum bak şimdi, burada bekle, başka sürprizlerim var sana, tamam mı? Bak.
<laughs> Ne yaptın sen? Kantini mi toplayıp geldin? Sen şuraya bak, şuraya.
O senin değil. Aç bakalım ne varmış onda. Gel buraya gel.
Gel. İnanmıyorum. Challenge mı?
Çenesi. Ne çen?
Challenge, challenge mi yapalım? Tamam. Yemekten sonra yaparız. Tamam, babana da söyle.
Ama babacığım, çok sevdim ben.